Duello kanalından tüm oyun severlere merhaba. Bugünkü Gwent videomuz Gwent oyununa yeni gelen Journey ödül sistemi, yani seyahat ödül sistemi ile ilgili. Her zamanki gibi CD Projekt Red iletişimde sıkıntı çekmekte. Biliyorsunuz yani Gwent çok güzel bir oyun bence ama en önemli eksiği yeteri kadar yardım dosyası olmaması oyunun içinde, yeteri kadar bize kılavuzluk etmiyor. Bu özelliğini bu yeni gelen ödül sisteminde de devam etmekte. Bayağı bir araştırma, inceleme yapmanız gerekiyor. Bu nedir, nasıl ilerler, ne yapar diye. Burada ben de zorlandım anlamakta. Bayağı birkaç yer okuduktan sonra tam olarak kavramış durumdayım. Hemen anladıklarımı sizlerle paylaşayım diye düşündüm. O nedenle bu video sadece ona ayrılmış durumda. Herhangi bir maç falan içermemekte. Nispeten daha kısa olacak. Evet, şimdi oyunu açtığınız zaman artık şey sisteminin, taç sisteminin, yani maç kazandıkça biliyorsunuz taç kazanılmaktaydı. Crown dediğimiz sistem. Hatta yarım, yani her round başına yarım taç. Maçı tam kazanırsanız tam tüm taç kazanıyordunuz. Bu taç miktarlarıyla işte 6, 12, 24 şeklinde gitmekteydi ve bunun karşılığında kartlar, ödül anahtarları almaktaydınız. Bu sistemi değiştirdiler. Bu yapılan değişiklikler genelde olumlu yönde. Ancak tabii bir yandan da eleştirilebilecek bir kısım var. Yavaş yavaş oyun hani mobil piyasasında da tabii şu an hakim olduğu için biraz daha para harcatmaya yönelik olmaya başladı. Nasıl açıklayalım? Şimdi öncelikle şu an bakmış olduğumuz ekrana nereden geliyoruz? Oyunu açtıktan sonra burada menümüzde Journey diye bir kısım oluştu. Oraya tıkladığımızda apayrı bir ilerleme sistemiyle karşılaşıyoruz. Yani tepede oyuncu rankimiz falan kayboluyor. Burada mesela bende 4 diye bir sayı var. Ve standart ve premium diye bize iki tane ilerleme yolu belirlemişler. Buradaki standart yol oyunu bedava oynayanlar için, premium ise para verenler için. Standart yolda maç kazandıkça elde edilen crown şeyleriyle, yani taç puanlarıyla level atlıyorsunuz. Belli bir puana ulaştıktan sonra işte 1, 2, 3, yani her level atladıkça, yani şu an standarta bakarsak mesela ilkinde otomatikman bir avatar vermekte oyun bize. Yani şu avatarı standart veriyor. Daha sonra işte ikinci level 2 hediye puanı diye gidiyor. Belli sayılarda işte puanlar artmakta. Mesela 6. level'da 5 veriyor. Gördüğünüz gibi standartta yine avatarlar bulunmakta ama onun dışında genelde ödül anahtarları var.
Bunun hesaplarını yapmışlar. Görüntüye, yani duruma göre, yani diğer eski sisteme göre daha avantajlı, daha fazla anahtar verdiğini söylüyorlar. Ama ben elimle gidip hesap yapmadım. Premium ise açıkçası çok daha cazip. Şimdi Premium'da genelde, yani para verilen kısımda şu ana kadar oyunda dekoratif şeyler vermekteydi. Ornaments dediğimiz, işte ne bileyim avatarınıza işte yok şu ekleniyor, efendim işte değişik çerçeveler, ne bileyim işte kullandığınız şeylerde mesela game board'da farklılıklar, işte card back'ler, yani kart arkalıkları, bu tip şeyler vermekteydi. Yani oyun oynamanızı ilerletmiyordu. Sadece kozmetik amaçlıydı. Bu seferki sistemde bakın Premium'a girdiğiniz zaman öncelikle bir kere Geralt avatarı vermek, yani Geralt avatarı vermekte galiba o kelime kullanılıyor. Oyun sırasında yani köşede sizi temsil eden kişi olarak daha önce Geralt'a ait hiçbir şey yoktu. Geralt'a ait. Bu sefer artık bu var. Onunla ilgili biraz daha konuşacağım. Ardından mesela gelen ödüllerde kartlar var. Fıçılar var. Bunlar işte daha fazla olduğu sürece oyununuzda ilerlemenizi sağlayacak şeyler. Bunlar değil tabii ki. Ama bu fıçılar, kartlar, anahtarlar olması bir avantaj sağlıyor para verenlere. Ben de dayanamayıp verdim. Allah'tan çok pahalı değil. Şeyden alırsanız Steam yani üzerinden 10 dolar. Android üzerinden alırsanız 70 liraydı galiba. Premium'u açıyorsunuz bu yolu. Ve bu yolda ilerlemeye başlıyorsunuz. Aynen yukarıdaki standartta olduğu gibi. Yani aldığınız taç puanları aynı zamanda Premium'da da işliyor. Yani bakın hem normalde hem diğerinde şu an 4. seviyeye ulaşmış durumdayım. İşte böyle mesela burada rastgele şu kart gelmiş. Hani premium olarak bana. Keşke bu arada altın kart <laughs> gelseydi. Her neyse, ilerledikçe mesela son derece cazip şeyler de var kozmetik açısından da. Mesela kart arkalıkları, çok şık kart arkalıkları var. Getirilen yeni bir özellik var. Eskiden olmayan. Normalde hani oyun başlarken attığınız yazı turada standart bir paramız vardı. Bu sefer premium'u satın alanlar böyle değişik paralara şey yapacaklar, erişebilecekler. Bakın burada göstereyim onları. Yine bakın güzel kart arkalıkları var. Yine böyle rastgele kartlar, işte premium fıçılar. Bu arada Geralt'a sürekli eklemeler. Bakın bu da para. Bu tip şeyler eklemişler. Çoğu kozmetik ama dediğim gibi bazıları da oyunda sizi ilerlemenizi sağlatacak. Özellikle bu ta şeye kadar, 100. level'a kadar gidiyor. Ve bu süreç tepede geri sayım başladı. 82 gün 16 saat kalmış durumda. Yani yaklaşık 3 ay sürecek. 3 ay sürede düzenli olarak oynayan kişilerin tamamlayacağı düşünülmekte bunu. Burada görmüş olduğunuz yolu. Son level 100'e geldiğiniz zaman işte mesela oynadığınız Geralt'ın avatarı full kostüm olacak. Her türlü şeye sahip olacak.
Standart oynayanlarda da böyle bir gözlüklü bir <laughs> Geralt verecekler gibi. Yani standartta da 3-5 ödül anahtarı dışında değişik şeyler var gibi. Şimdi burada dediğim gibi taç sistemiyle, yani round galibiyeti aldıkça bunları topluyorsunuz. Ancak ona yardımcı olan başka şeyler var, ödüller var. Onu göstereyim ve burada ayrı bir ikon şeklinde koymuşlar. Yani normal bu görevler, questler buradayken bunlar ise Journey questleri. Journey questlerini Dandelion ve Geralt şeklinde ikiye ayırıyor. Geralt görevleri premium oyuncular için, yani para verenler için. Dandelion görevleri ise bedava oyuncular için. Şurada mesela ilk şeyde ne diyor? İşte herhangi bir online modunda bir maç oynadığınız zaman otomatikman mesela 20 tane şey veriyor. Taç puanı, bu bayağı iyi bir miktar. Yani sonuçta burada bu journey'de level atlamanızı sağlamakta. Diğerinde de mesela bir 20 daha alıyorsunuz. Bakın, premium'da oynarsanız çok daha fazla puan topluyorsunuz. Diğer, yani bu birinci haftada önerilecek şeyler. Quest'ler, görevler. Bunu kısa sürede tamamlanabilecek görevler bunlar. Çok zor değiller. Muhtemelen yani 2-3 günde birçoğunuz tamamlar bunu. Bu şekilde görevleri topluyorsunuz. Bir an yani şeyle taç puanlarını. Bu tabii birinci haftadaki görevleri tamamladıktan sonra biraz daha azalacaktır. Yani taç puanı toplamanız. Yukarıda bir de bakın 14'e 14 diye bir sayı var bende. Bu günün belli bir saatinde reset oluyor. Well rested bonus diye geçmekte sanırım. Yani dinlenme bonusu gibi bir şey. Bu şeyle ilgili ne zaman bu tam şey yapılıyor, sıfırlanıyor bilmiyorum ama ilk 14 şeyiniz aldığınız taç puanını alırken galiba iki kat şey ödül topluyorsunuz. O şekilde okudum. Yani demek ki ilk maçlarda daha çok puan var. Eğer zamanınız kısıtlıysa mesela 14 tane toplayacak şekilde kendinizi ayarlayabilirsiniz. Burada bir yandan da gösteriyor. Ve aynı zamanda Journey şeyini de görmektesiniz. Ranking'de 4'sünüz. Yani burada amacımız 3 ay sonunda 100'e ulaşmak. Bir yandan Journey Story diye bir şey var. Lore bilgisi de istiyorsunuz. Dandelion ve Geralt'la ilgili işte çeşitli bilgiler yavaş yavaş da açılacak burada. Burada tekrar bizi Journey'e yolladı. Yani böyle bir değişiklik getirdiler. Birçok online oyun bunu yapıyor. Benzerini CD Projekt Red de bunların arasına katıldı. Ama dediğim gibi 3 ay için 10 dolar vermek çok pahalı değil ama tabii herkesin ekonomik şeyini bilemiyorum, bütçesini. Ben almayı tercih ettim. Çünkü kozmetikler hakikaten bayağı iyi. Şimdi onu göstereyim.
Mesela Play'e girdiğiniz zaman burada işte şey görüyorsunuz Geralt'ı. Bunu kendi içinde işte değişik şeyler yapmışlar. Mesela şu an standart hiçbir şey yok üzerinde. İşte yavaş yavaş açılacak da işte Journey'de açılacak bunlar. İşte böyle maskeli değişik maskeler takıyor. Yani bunlar surat şeyleri. Ekipmanları. Şöyle kendimi küçülteyim biraz. Burada işte vücut için ekipmanlar görüyorsunuz. Değişik zırhlar giyiyor. Yani böyle sanki role playing oyunu oynuyormuş gibi burada bir takım şeyler takıyorsunuz. Hatta tabii burada oyun içindeki hiçbir şey etkilemiyor. Sadece bu kozmetik yani. Değişik kılıçlar takınabilmekte. Burada da gördüğünüz gibi trofiler. Yani aynen Witcher oyununda olduğu gibi işte kafasını koparttığı, öldürdüğü yaratıkların kellelerini taşımakta. Ama bazılarında işte şeyler de var. Tuhaf ve komik ödüller de var. Mesela şurada olduğu gibi böyle bir <laughs> domuz taşıyor. Mesela bunlar için şeyler ayrıca questler belirlemişler. Mesela Donkey Ears, yani şu takılıyken 50 maç oyna falan gibi. Bunu istiyorsanız takip edebilirsiniz ama bu tabii çok daha sonra karşımıza çıkacak questler. Bunların hepsi işte açılıyor. Burada tabii oynarken dediğim gibi bir etkisi yok. Ama görsel açıdan birçok lider bazı lider yeteneklerini kullanırken bir takım hareketler yapıyorlar. Geralt da Witcher'dan bildiğimiz işaret sign'ları yapıyor. İşte Quen Igni vesaire işte işaretleri yapmakta. Biri oturup bunların listesini çıkarmış hatta. Yani işte atıyorum işte Syndicate'in Hidden Cache yeteneğini kullanıyorsanız işte başka bir işaret yapıyor. Diğerini yapıyor. Başka bir lider yeteneğinde başka işareti yapmakta. Ona göre kendileri ayarlamışlar. Tamamen görsel bir şey değiştirmiyor tabii ki oyunda. Bakın bu para değiştirmeyi de buraya koymuşlar. İşte bu Journey'de açılacak paraları buradan görüyorsunuz. Yani oyun içinde sizin paranızı farklı bir şekilde göstermekte. Bu da yine görsel bir ekleme. Eski ödül sistemine ne oldu? 3 ay sonra geri gelecekmiş. Tekrar tabii yerine yeni bir şey muhakkak çıkar tekrar. Yani anladığım kadarıyla bu tarz bir sistem olmadığı müddetçe standart 6, 12, 24 taç sistemi yine kullanılacak. Hatta şeyde bu süre zarfında yani 80 küsur günde erken tamamlarsanız 100. seviyeye ulaşırsanız şeyinizde, ekranınızda tekrar o sisteme geri döneceğini söyledi CD Projekt Red. Yani böyle bir değişiklik var. Bunu açıklamak istedim. Bunu para vermeye değer mi? Tamamen size bırakıyorum. Ben uygun buldum. Aldım. Bilmiyorum hata mı yaptım. Ancak hani CD Projekt Red başarılı bir firma. Destek vermeyi de uygun görüyorum. Ama tabii diğer kozmetiklerin çoğunu almadım ben. Ama bunun önemli bir eklenti olduğunu düşünmekteyim. Dediğim gibi biraz size avantaj sağlıyor oyun ilerlemesinde.
Bunun dışında bazı da daha değişiklikler var. Yani sadece Journey'den konuşmak istemiyorum. Aynı zamanda Deck Builder'a girdiğimiz zaman şu şeylere bakalım. Meteorit tozlarının kullanımı ile ilgili bayağı bir geçtiğimiz ay bir değişiklik yaptılar. Tepki çektiği için bu değişikliği geri aldılar. Biliyorsunuz kartların premium olayı, yani hareketli versiyonları olayında işte bunun gibi böyle güzel orijinal kartlar var. Bunlar hakikaten göze hitap etmekte ama bunları yapmak için bayağı bir meteorit tozu harcamanız gerekiyor. Bu şeylerin toz miktarlarını değiştiriyorlar. Bu değişiklik 15 Nisan'da devreye girecek. Şöyle mesela yapmadığım bir şeye bakalım. Örneğin Magic Lamp için Transmute diyor, 400 diyor. 400 meteorit tozu istemekte. Bu 15 Nisan'dan sonra 800'e çıkacak. Hoş bir şey değil tabii ki. Ancak bir yandan da bu Legendary, Epic, Rare ve Common'larda gereken meteorit tozu miktarı azalıyor. Bu ne demek? Elinizdeki meteorit tozlarının hepsini Legendary yapmaya harcayın 15 Nisan'a kadar. Ve kesinlikle Epic, Rare ya da Common kartları transmute etmeyin. Yani şeye çevirmeyin, Premium'a. Bekleyin 15 Nisan'dan sonra çünkü daha ucuz olacak. Özellikle Epic'leri falan yapıyorsanız şu an 300 bildiğim kadarıyla, o örneğin 200'e düşecek. Size 100 tane meteorit tozu kazandıracak. Böyle bir düzenlemeye gidiyor. Yani CD Projekt Red ve kibarlık da yapmış. Düzenlemeyi getirmeden önce söylüyor. Bakın şu kadar süreniz var, yapacaksanız yapın diye. Ben de buradan yani anons ediyorum. <laughs> Siz de mevcut meteorit tozunuzu muhakkak Legendary'lere kullanın, diğerlerine kullanmayın. Hatta elinizde böyle birikmiş fıçı falan ya da ore varsa şu an harcadığınızda gelen şeyler daha değerli olacak. Legendary Premium'lar. Ama bu yolu çok fazla tavsiye etmiyorum ben. Özellikle yeni başlamışsanız. Ben Prestige seviyesi olarak henüz 5'e ulaşmasım. Galiba 5'ten sonra ekstra böyle premium kartlar vermeye başlıyor. Yani 5'in üzerindeyseniz, birikmiş çok fazla paranız varsa şu an diğer yani uzun süre bu oyunu oynayan, stream yapan ya da YouTube'da kanal olan kişiler 15 Nisan'a kadar toplu açım yapacaklarmış ki karşılığında daha fazla meteorit tozu alabilsinler. Böyle de bir bilgilendirme yapalım. Bir yandan bu değişikliklerle bağlantılı olarak Prestige seviyelerinde gelen ödüllerde de değiştirmişler. Şu an elimde hemen listesini bulamadım ama son iki Prestige'de yani 9 ve 10'da bir değişiklik yok. Ancak 5, 6, 7'de sanırım bazı değişikliklere gidiyorlar. Ödül anahtarlarının verilmesiyle ilgili. Çünkü bazı şeyler görev miktarlarıyla falan ilgiliydi sanırım. Ya da gelen taçlarla ilgiliydi. Onlar da ince ayarlar yapmışlar. Bu değişikliklerin hepsi olumlu yönde ama. Yani oyuncuyu kollayacak şekilde olmuş. Özetle son gelen güncellemeden sonra elimizde çok farklı bir Gwent oyunu var. Sanki farklı oyun oynuyormuşum hissiyat veriyor bana.
Bunlar heyecan verici şeyler, değişiklikler monotonluğu ortadan kaldırıyor. Ben genel olarak olumlu buluyorum ama yanına bir yıldız koyuyorum. Sonuçta bu Journey'deki premium yani yolu ister istemez insanları para harcatmaya zorluyor gibi. Ama tabii bu free to play oyun. İster istemez firmaların paraya ihtiyacı var demeyeyim. CD Projekt Red iyi bir durumda finansman olarak ama neticede para kazanmaları lazım. Bu tip yollara gidiyorlar. Ve hani benim firmayla hiçbir bağlantım yok doğal olarak. CD Projekt Red genel olarak her zaman oyuncuyu kollayan bir firma olmuştur yıllardır. O nedenle hani bir firmaya verecekseniz illa bu adamlara verin derim. Bir sürü çünkü asalak parazit firmalar var. Tamamen kendi çıkarlarını kollayan. CD Projekt Red en azından şimdilik onlardan biri değil. <laughs> Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda işte sanırım Syndicate'i tanıtmaya çalışacağım. Daha sonra daha sık bir şekilde deck kılavuzları oluşturmaya elimden geldiğince çalışmaya çalışacağım. Evde olduğum için de biraz daha fazla vaktim var bu virüs durumuyla ilgili. Umarım takip edersiniz yaptıklarımı. Henüz Twitch kanalına geçmeyi düşünmüyorum ama belki yakında Twitch yayınında başlarım. İlginiz için çok teşekkür ederim. Henüz abone olmamışsınız, abone olmanızı, abone olanların da beğen tuşuna basmanız yararlı olmakta. Yavaş yavaş Gwent oynayan Türk oyuncularını bir araya getirmeye çalışıyoruz. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.